Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz yansıma ve yansıma kanunları. Işığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine ışığın yansıması denir. Ayna gibi parlak yüzeyler ışığın hemen hemen tamamını yansıtır. Işığın yansıması ve yansıma kanunlarını görmek için bir etkinlik yapalım. Ben yansıtıcı yüzeyimin üzerine yarım daire şeklinde bir levha hazırladım. Yansıtıcı yüzeyim ile doksan derecelik dik açı oluşturacak şekilde hayali bir çizgi çizdim. Bu çizgiye yüzey normali denir. Daha sonra gönye yardımıyla beşer derecelik aralıklar belirledim. Çizdiğimiz yüzey normali ile dik bir açı oluşturacak şekilde aynaya bir ışın gönderelim. Arkadaşlar ben otuz derecelik bir ışın göndereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz derecelik açı ile gönderdiğim ışın otuz derece ile yansıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelen ışının yüzey normali ile yaptığı açı yansıyan ışının yüzey normali ile yaptığı açıya eşittir. Yani otuz dereceye otuz derecedir. Işık kaynağından gönderilen ve yansıtıcı yüzey üzerine düşen ışına gelen ışın, yansıtıcı yüzeye çarpıp geri dönen ışına ise yansıyan ışın denir. Gelen ışın ile yüzey normali arasında kalan açıya gelme açısı, yansıyan ışın ile yüzey normali arasında kalan açıya ise yansıma açısı denir. Yaptığımız etkinlikte gördüğümüz gibi ışığın bir yüzey üzerinde yansıması belirli kurallarla gerçekleşir. Bu kurallar şunlardır. bir. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlem içerisindedir. iki. Gelme açısı ve yansıma açısı birbirine eşittir. üç. Yüzey normali üzerinden gelen ışın aynı doğrultuda geri yansır. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.